Akademisyen doçent doktor Ali Fuat Gökçe bizimle. Ali Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Duygu Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Sağ olun efendim. Şimdi Suriye Milli Ordusu Tel Rifat'ı P K K Y P G'den aldı. Peki bundan sonraki hedef neresi? Münbiç mi diye bir sorumuz var. Ne söylersiniz hocam?
Evet evet Münbiç başladı bir harekat, öyle diyelim yani. Münbiç'te e, güneyden özellikle P K K'nın doğuya doğru ilerlemesi, doğu-batı aksını birleştirme çabasına engel olan e, Suriye Milli Ordusu güçleri e, kuzeydoğuya doğru yönelerek o bölgedeki birçok e, köyü şu anda ele geçirme aşamasında. Münbiç şu andaki hedeflerden bir tanesi. Ama Münbiç'in tabii Münbiç'i ikiye ayırmak lazım. Fırat'ın batısındaki Münbiç, Fırat'ın doğusundaki Münbiç olarak değerlendirmek lazım. E bunu da e, baktığımızda Fırat'ın batısındaki Münbiç'in biraz daha e, hızlı bir şekilde ele geçmesi mümkün ama M dört karayolunun biraz kuzeyinde olan yerlerde P K K'nın ağır silahlar getirdiğine dair bilgiler de geliyor. Özellikle Arap Hasan Köyü civarına e, ağır silahlar getirdiğine dair bilgilerimiz var. E, tabii buna teyide muhtaç oradan sadece sahadan gelen bilgiler. Dolayısıyla P K K'nın Tel Rifat'a nazaran biraz daha o bölgede direnme azmi olduğunu söyleyebiliriz. Ama ne kadar direnebilirler? Bu da tabii kafalarda soru işareti. Pek fazla direnebileceklerini de e, düşünmek gerekmiyor. Çünkü e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye Milli Ordusu'na muhtemelen ateş destek vasıtalarıyla de ateş desteği sağlayacağını söylemek gerekiyor. Böyle bir durumda e, bu, P K K terör örgütünün ya orada kazdığı tünellere ya da o bölgedeki e, ya, ya tünellere saklanacaklar, bir şekilde orada barınmaya çalışacaklar e, veya da uzaklaşacaklar ya da açıktan hedef olarak orada etkisiz hale getirilecekler. Ama şu andaki Türk Suriye Milli Ordusu'nun açısından konuştuğumuzda hedef Münbiç'tir. E, yani en kısa sürede Münbiç'ten sonuç alınacağını düşünüyorum ben.
Hocam bu karayolu dediniz ya M dört. Burada zaten uzun süredir değil mi? Bir aslında yani Şam'ı ele geçirdi ve işte Suriye'nin birçok noktasında böyle e, bu silahlı örgütler ne, e, gitmeye, oraları ele geçirmeye çalışıyor ama bu özellikle M dört karayolunun önemi hep vurgulanır olmuştu. Burada P K K P Y D hakimiyeti çok daha fazla diyorsunuz. O yüzden zor olabilir diyorsunuz.
Şimdi Duygu Hanım bakın M dört karayolu doğudan batıya Kamışlı'dan itibaren, yani Suriye Irak sınırından başlayarak doğudan itibaren geldiğimizde e, Tel Tamır Köprüsü'nde geçtikten sonra Kamışlı'dan sonra Tel Tamır Köprüsü var. Daha hemen e, bizim e, kontrol ettiğimiz alanların güneyinden geçer sınırdır orası. Kobani kısmı, onların Kobani dedikleri Aynalar bölgesinden geçer ve batıya doğru gider. İşte Halep'in e, kuzeyinden Halep bölgesinden geçtikten sonra güneye iner. M beş karayoluyla birleşir. Şimdi böyle bir yol var. Bu yol tabii doğu-batı istikametinde önemli bir güzergah. Ana yol gibi e, niteliğinde bir yol ve bu bölgede de terör örgütü mensupları e, kendi daha önceden özellikle Tel Rıfat onlardayken Tel, Tel Rifat'taki Minnak Hava havaalanına getirdikleri malzemeleri doğuya doğru götürürken kullandıkları bir yol. Şimdi bu bir kısmı onlarda, bir kısmı e, Suriye hükümetindeydi. Tabii onlar şu anda güneye gittikleri için e, o tamamen e, işte bir kısmı da Suriye Milli Ordusu'nun eline geçti. Yani bölgede şurası tam olarak şunun ya da bunun deyip bir nokta belirtmektense genel olarak coğrafi anlamda konuşmakta fayda var diye düşünüyorum ben.
Peki. Peki hocam, peki muhalifler Şam'ı ele geçirebilir mi mesela? O zaman ne olur? Yani Esad rejimi başkenti kaybederse ne olur?
Başkentin kaybedilmesi demek ki bu işin bitmesi anlamına geliyor. Tabii Lazkiye tarafına çekildiler mi bilmiyoruz ama ben başkente kadar şu anda H T Ş'nin e, gidebileceğini düşünmüyorum şu aşamada. Çünkü o hızlı ilerleyişi durdu. Yani Hama güneyinde, Humus civarında H T Ş'nin, H T Ş terör örgütünün o güneye kadar ilerleyişi durdu. Ve bundan sonrası da Suriye ordusunun biraz daha toparlandığını düşünüyoruz. Çünkü kuzeydeki güçlerin hepsini, doğudaki güçlerin hepsini oraya çektiler. Şu anda orada çatışmalar devam ediyor ama ilk günlerdeki gibi hızlı devam etmiyor. Yer yer çatışmalar var. E, ve bu çatışmalar nereye evrilir?
Ha, Hama'ya mı diye soracaktım aslında.
Oradaki Suriye güçleri.
Ha, çatışmaların.
Şimdi zaten evet zaten Hama'nın güneyine inmiş durumda.
Hı.
Hama'nın da büyük bir kısmı e, şu anda H T Ş'nin elinde. E, dolayısıyla yer yer çatışmalar devam ediyor Duygu Hanım ama ne kadar gider? Orada Suriye ordusunun tamamen tutumuna bağlı. Suriye ordusu ne kadar direnebilir? Ya da Suriye ordusu toparlanıp karşı taarruza geçebilir mi? Karşı taarruza geçince ne olur? Bütün bunlar şu anda bizim de cevap aradığımız sorular. E, çünkü bölgeden gelen bilgiler e, bazen yanıltıcı olabiliyor. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda çatışmaların devam ettiğini söylemek mümkün ama şu aşamada Şam'ın düşmesi pek mümkün gözükmüyor. E, çünkü zaten Esad orada. Suriye güçleri, e, Rus uçakları güçleri büyük destek veriyor. İran milisleri de orada. Bana göre Şam'ın düşmesi için H T Ş'nin biraz daha güç toparlaması lazım. Ya da H T Ş'ye destek verenlerin daha fazla destek vermesi lazım. O da şu anda mümkün gözükmüyor diye görüyorum ben.
Hocam peki yani bu, bu kadar şeyin bir anlamı var elbette ki, yani bu çatışmaların böyle alevlenmesinin bir anlamı var. E, muhalif gruplar hepsi kendi muhalif olarak görüyor da muhalifin muhalifi artık diyelim. Yani e, bunların bu askeri hareketi bize ne anlatıyor yani? Ne, nereye varacak bu iş?
Şimdi Duygu Hanım, bir kere muhalifleri ayırmak lazım. Bakınız orada muhalif dediğimiz zaman e, Suriye hükümetine karşı muhalif kastettiğimiz zaman P K K P Y D bir muhaliftir Suriye hükümetine karşı. H T Ş bir muhaliftir Suriye hükümetine karşı. Türkiye ile birlikte hareket eden Suriye Milli Ordusu bir muhaliftir. Şimdi bunları üç kategoride incelemek lazım. Kim ne istiyor? Şimdi P K K P Y D Fırat'ın doğusunda e, ve hatta batısında da şu anda koparabildiği yerler kadar yer alarak ayrı bir devlet kurma çabası içerisinde. H T Ş dediğimiz muhalif grup ki e, Birleşmiş Milletler bunu terör örgütü olarak kabul etti. Türkiye'de iki bin on sekizde terör örgütü olarak kabul etti. İdlib bölgesinde ve şu anda genişleyerek Halep'i de içine alarak e, ayrı bir oluşum içerisinde ve Esad'ı devirmeye niyetli. Ama Suriye Milli Ordusu var, Türkiye ile birlikte hareket eden. Onlar da P K K P Y D'ye karşı savaşan e, gruplar ve bölgede işte Türkiye ile birlikte hareket ediyorlar. Tel Rifat'ı kurtardı ve Münbiç'e doğru gidiyorlar. Yani muhalifi tanımlarken, muhalif kavramını tanımlarken bunu mutlaka belirtmek lazım. Ve kimin ne istediği e, burada açık net bir şekilde ortaya konması lazım. Ama kimin ne istediğinden aslında önemli değil. Kim ne istetiyor? Kim ne dayatıyor sorusu önemli.
Hı.
E burada da şunu söylemek lazım. Bakınız, tabii ki H T Ş'nin yapmış olduğu bu işte Halep'e saldırı, ardından güneye ilerlemesi, kendi e, iç siyasetleri ya da kendilerine dayatılan o yapılan saldırılarla açıklanabilir ama şunu da unutmamak lazım. İsrail'in e, bölgede e, Suriye'de bir Esad hükümeti istememesini belirtmek lazım. İstemiyor. Esad hükümetinin olması, Esad iktidarının olması Suriye'de İsrail'in işine gelmiyor.
Hı hı.
Çünkü bu, bu, bu bölgeyle beraber Esad hükümetini kontrol ettiği Suriye'de Hizbullah'a doğru büyük bir destek var. Hizbullah'a destek var. Şimdi böyle bir desteği kesebilmek, Hizbullah'ı yenebilmek için Suriye'de Esad'ın olmaması lazım.
Hı.
Suriye'de İran milislerinin olmaması lazım. Suriye'de Rusya'nın olmaması lazım. E, şimdi bu üç tane unsur, yani Suriye ve e, Suriye'de İran ve Rusya'nın olmaması için Esad hükümetinin gitmesi lazım. Esad hükümetinin giderecek, e, gitmesine vesile olacak, gitmesi için ne gerekiyor? İşte biraz önce bahsettiğimiz oradaki H T Ş grupları. En aktif olanlar bunlar.
Hı.
P Y D, P K K pek sahaya sokulmadı ama H T Ş devreye sokuldu. P K K, P Y D de batıya doğru ilerlemeye çalışıyor. Özellikle Hama bölgesine, işte o bölgelere.
Hı hı.
Ama şuna dikkat etmek lazım. Deir Zor'dan da kimse konuşmuyor. Deir Zor'da da, Deir Zor bölgesinde de çatışmaların e, merkezi olabilir. Çatışmalarda e, bir e, o, yani o bölgede çatışmalar şiddetlenebilir diye düşünüyorum. Deir Zor'la Şam arasında kalan bölge oldukça kritik hale gelmiş durumda.
Hocam çok kısa soracağım ama hani kimi bazı okumalarda görüyorum. Kimisi de diyor ki ya biz aslında orada Rusya'nın tavrını ayrı görüyoruz ama ben, yani diyor ki mesela Rusya, A B D, İran aslında orada ortak bir çıkar bir şey yürütüyorlar. Yani onları orada ayrıştırmayalım diyen yorumlar da var. Hani hal böyle olunca buraya İsrail'de, İsrail'de eklenir bu denklemin içine ama ne düşünüyorsunuz bilmiyorum.
Şimdi bu bölgede İran, A B D ve Rusya'nın birlikte hareket ettiğini söylemek gerçeklere aykırı bana göre.
Hı hı.
Çünkü A B D'nin desteklediği gruplarla Rusya'nın desteklediği gruplar farklı. Ee, Rusya ile A B D'nin e, ikisinin e, karşı karşıya geldiği yerleri gördüğümüzde birlikte hareket etmediğini net bir şekilde görürüz. Ve şimdi Ukrayna'da bir Rusya var, A B D tarafından sıkıştırılan. Rusya da A B D'yi bu bölgede sıkıştırmak istiyor, e, İsrail üzerinden.
Hı hı.
Dolayısıyla ben birlikte hareket ettiklerini düşünmüyorum. İran'la A B D'nin de şu anda birlikte hareket ettiğini düşünmüyorum.
Peki.
E, ama dediğimiz gibi burada önemli olan masaya otururken eli güçlü girmek lazım. Taraflar da bir masa kurulduğunda bu masaya güçlü girmek için çaba gösteriyor.
Peki. Peki hocam teşekkür ederiz. Değerli katkınız için sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.